Arkadaşlar çok güzel bir projemiz var. Şöyle ki her bir abonelik karşılığında kumbaramıza 50 kuruş atıyoruz ve 100.000 abone olduğumuzda kumbaramızda 50.000 lira birikmiş olacak ve sizlere 50.000 liralık Royal Pass çekilişi yapacağım. Buna destek olup abone olun lütfen. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile kutu açılımı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen X-Suite'i açıyoruz ama kendim açmıyorum. Yakın arkadaşım Fırat'ın hesabını açıyoruz X-Suite'i. Toplamda 4000 UC'si var. İadeleri de sağ olsun toplamamış kardeşimiz. Royal Pass'ta bir binlik olduğunu söyledi. Vay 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 vay.
Demet ablam hoş geldin.
Burada da bir 1000 UC'miz var. PUBG Mobile bize hediye etti arkadaşlar. Bedava bunu. <laughs> Şöyle hemen seriden günün ilkinden başlayalım. Lafı hiç uzatmayalım. Verir mi lan günün ilkinden AVM'yi? Aynen.
Aynen. İstersen bak şey daha söyleyeyim sana.
Aa dur lan. Kuponlar var. Oo reiste bir sürü
Evet. Ekstra kupon alırsın. Şeye gelsene kanka.
ekstra kupon.
Etkinliğe gel.
Etkinlik.
Buraya gir.
Ha burayı diyorsun.
Evet bak burada puanlar var. Bunlarla da 30 UC şeyi kuponları alabilirsiniz.
Dravion. Aa.
Ha evet.
Vallahi var. Oo. Günlükleriyle başlayacağız ama hemen buradan <laughs> açalım. Şu günlüklerinden şeyleri verirse, indirimli kuponlardan AVM'yi verirse aynı. Geçli mi açsak burayı ya?
Aynen.
10 ücreti. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. İyi. Molotof'u aldık. Molotof falan bunları erken verirse çok iyi olur bu arada. Yok. Geçli açmayın diyor. Ama böyle geçli açmadığımızda da yukarıda ne çıktığını görüyoruz baba ya. Bir heyecanı kalmıyor. Bak iki parça çıkacağını biliyorum. Bak buraya
Aynen.
bak 20 oldu. İki parça çıktı mesela. Artık hevesim kaçıyor.
<laughs>
<laughs> Aha. Aha. Hadi lan AVM'yi erken ver de. Oğlum bu ne?
Boyama.
Bu ne? Bir sürü kupon var. Tamam çok iyi. Bu kuponlardan ha çok iyi. Böyle şeyler ver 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 baba ver. Şu molotof, bomba, tava, mava ne varsa bunları şu 20'liklerden verirse. Bu değil baba, bu değil. Heh. Tamam. Ne kaldı bilmiyorum ama bakmaya da gerek yok. Daha yolun başındayız. O zaman ilk onlumuzu basıyoruz arkadaşlar. Uf, bir anda 110 oldu lan. Çarpan mı verdi acaba? Allah gözüm kör oldu. <laughs> Aha planörü verdi.
Kapattı. Vardı o.
Oh oh.
Vardı vardı.
Lan bari çarpsaydı lan. Şöyle bir fake atalım.
AVM çıkmadı değil mi sana?
Hayır.
Tamam.
Sadece orada destansı şey çıktı.
He.
Planör çıktı, başka bir şey.
Bak hemen aha. Vallahi set verdi. Çok iyi oldu bu. Bunu bir kere daha verirse 500 400 mü? 500'le mi çarpıyor?
Hiç bilmiyorum. İzlemedim hiç bu videoları.
Hadi lan. Hadi be, bir tane AVM ver. Aha helal. İşte bu. Yes. Vallahi verdi AVM.
Ama vallahi verdi.
Vallahi verdi. Zorla. <laughs> Zorla AVM al.
Zorla istedik aldık.
<laughs> Bir tane daha verir misin AVM? Hadi lan. AVM'yi verip bir de 10'la çarpıyormuş Fırat. Ananı avradını.
Yok artık.
<laughs> Kırmızı oldu ama. Aha X-Suit geldi.
Oo, X-Suit çok iyi.
Ananı avradını. Ananı avradını. Tamam, burada bin parça alacağız.
Sandık patladı.
Çok iyi oldu bak bu. Çok iyi oldu. Hadi lan buradan bir AVM daha verirsen var ya. Bu ne oğlum? Çarp bunu. Allah'ın cezası. Devam ediyoruz arkadaşlar. X-Suit bu arada güzel ya. En iyi, hani X-Suite'i beğenmedim ama kutusu en iyi X-Suit bu.
Evet
Veriyor yani.
evet. Evet.
Lan çarp. Oğlum hani çarpan?
Çarpanı kaldırdılar mı? Hiç videolara falan bakmadım ama.
Kaldırmadılar da şans ya. Bir şey geldi galiba. Bir şey geldi. Ama ne geldi?
O
Aha. Diğer seti de çıkardık. İyi lan, setler çıktı fırfır.
aynen.
Lan çarp bari lan it. Lan it. Bunu 300'e tamamlayamayacağız ama sen ufak ufak tamamlarsın galiba.
Hallederiz.
Lan AVM ver lan. Hadi lan. Hadi lan lütfen lan. Oğlum niye çarpmıyor bu? Ne yapsak şey 30 uceliklere mi geçsek?
Dene.
30 ucede ne çıktığını görüyorsun ya. Teklileri açalım, boşa gitmesin. Abi teklilerden de bir şey vermiyor ya. İki tane daha açacağım. Bak burada bir şey ver artık. Onluya geçelim baba. Teklide galiba hagir yok. Hadi lan. Oğlum AVM istiyor lan çocuk. Lan çarpsana. Sana hiç çarpan vermedi lan Fırat.
Fark ettin mi? Hiç çarpmadı ha sende. Biraz da tekli gidelim. Bir şey mi verdi?
Anlamadım.
Allah'ın cezası. Aga. Lan ben hesabıma tekli açtım. Neler neler çıkardım ya. Çarp lan bari.
Arkasına yapıştır onluyu bence.
3 tane, 2 tane daha açalım. Bir tane daha. Haydi bismillah. AVM ver lan. Bu kadar parlıyorsun da emojiye parlıyorsun. Biliyorum seni aynen. Neyse buradan 1000 parça aldık. Da yani aldık sadece. Hadi lan ver bir şeyler lan. Oğlum bir tane daha AVM ver bari. Diyelim ki boşa gitmedi hadi. Ananı avradını çarp bari. Kanka bu sandık dolandırıcı ya.
Neyse en azından aldık bir tane AVM X-Suit.
Ya AVM'yi aldık, X-Suite'i aldık, setleri aldık da. Bir tane de lan çarp çarp. Niye çarpmıyor lan sende? Son onla. 9 uca kalıyor.
Gönder gitsin.
<laughs> Dibine kadar çektik var ya. Abi şaka gibi ya. Oğlum bari bir tane AVM çıksın lan. Vurma efektini alalım lan. Arkadaşlar yani yaklaşık 8000 UC bastık. 8000 UC'ye bunlar çıkıyormuş. Bunu görmüş olduk.
9500, 1500 daha attım ben. Hatta 10.000.
1500 daha mı atmıştın?
Evet.
Oha ben de diyorum bu UC niye bitti? <laughs>
Dedim ya kanka.
Kötü değil bence baksana.
Bence güzel X-Suit.
Şey bunları çıkardık değil mi? Şu iki seti de aldık.
Evet. Firavun'u 4 yapabiliyorsak yapalım.
Vay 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 reiste bütün şeyler var. Allahu Ekber. 1076 yükseltiyor.
1076. Bence yap gitsin ya.
İyi yükseltelim. Zaten indirimli olanları veriyor. İyi en azından Firavun'u yükseltmiş olduk.
Aynen.
Ölüm mesajını açmış olduk. Arkadaşlar X-Suite'i açtık. Bu şekilde görmüş oldunuz. Yaklaşık 10.000 UC açmışız. Az değil. Kötü değil. AVM'yi çıkardık. İşte X-Suite'i çıkardık. Erkenden çıkması iyi oldu. 1000 parça verdi. Setleri aldık. Bir şeyler kaskı çıkartamadık. Çantayı çıkartamadık ama onun dışında güzel bir açılış oldu. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.